Sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. 28 Mart Salı iddaa tahminleri bülteniyle karşınızdayız. 28 Mart Salı'dan bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz milli maçlarda son prova. Güzel bir milli haftası geçirdik, öyle söyleyeyim. İddaa anlamında söylüyorum bunu. Milli takımımız da kazanmıştı zaten Ermenistan karşısında. Bakalım bugün neler yapacak, onu göreceğiz. Hemen şunu söyleyelim. Açıklama kısmında Telegram grup linklerimiz var. Ana grubumuzun linki var. Aynı zamanda da toplu Telegram grubumuzun linki var. Her ikisine de katılmayı unutmayın. Ücretsiz tercihler oraya da geliyor, onu belirtmiş olayım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizim için çok çok değerli ve önemli. Lütfen değerli dostlar. Yani çok emek harcıyoruz bunlara. Çok emek veriyoruz. Gerçekten diyorum yani saatlerce çalışıyoruz. Analizleridir, şunlarıdır, bunları da çıkartıyoruz. En son haliyle sizlere getirip sunuyoruz. Yani buradaki 10 dakikalık, 15 dakikalık videonun bir de arka tarafı var. 2-3 saatlik, onu söyleyeyim yani minimum. Şu Ramazan ayı da hak ettiğimizi düşünüyorum. O yüzden beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Onu belirtmiş olayım babalar. Şöyle yapalım. Videomuzda ne izleyeceksiniz bugün, hemen tek tek gidelim. Galler, Letonya, Türkiye, Hırvatistan, Gürcistan, Norveç, İskoçya, İspanya, İsviçre, İsrail, Kosova, Andorra, Romanya, Belarus. Yani totalde 7 tane maçımız olmuş olacak sizlere. Bir tane de skor sorumuz olmuş olacak. Günün skor sorusunu yorumlar kısmına yazmanız için. Aynı zamanda da bir tane ideal kuponumuz olmuş olacak. 2.22 oran değerinde, onu belirtmiş olayım değerli dostlar. Son milli gün, ondan sonra biliyorsunuz Cuma günü tekrar liglerimize ara vermeden devam ediyoruz. Onu belirtmiş olalım babalar. Hemen günün skor sorusuyla başlayalım. Türkiye kendi evinde Hırvatistan'ı ağırlıyordu. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Türkiye Hırvatistan'ın skor tahminini yorumlar kısmına yazalım. İlk maçımıza başlayalım. Galler kendi evinde Letonya'yı ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi baktığımız zaman Galler son hafta güzel yaptı bizim için aslında. Yani biz Galler'i yenersek iyi olmuş olacak, öyle söyleyeyim. Çünkü Hırvatlara çelme taktı. Biliyorsunuz biz de o maçta demiştik ki ya Hırvat'tan 2 gol bekliyoruz ama almayalım, bir Galler var karşımızda. 2-3 golüne gidelim demiştik. 2-3 golünü almıştık. Güzel bir şekilde 1-1'le gelmişti, son saniyede olmuş olsa da hem Türkiye'nin işine yaradı hem de bize kazandırdı. Burada şöyle bir şeye gideceğim yalnız. Yine yüksek skorlu bir maç beklemiyorum. Almak isterseniz, değerlendirmek isterseniz biraz orana gittim. Dileyenler, yurt dışında oynayanlar bilmiyorum. Ev sahibi kazanır ve 4.5 altlara ya da ne bileyim direkt kazanırın oranlar var mı? Bizim ülkemizde oran olmadığı için ben maç sonucu 1 ve 3.5 altını tercih ettim. 1.62 orandan. Bu arada tahmin videosu olacak. Onu da ekleyelim. Maç sonucu 1 ve 3.5 alt diyeceğiz. 1.62 orandan değerli dostlar. Milli takımımızın maçı vardı. Türkiye kendi evinde Hırvatistan'ı ağırlıyordu değerli dostlar. Zor bir maç olacağını söyleyeyim öncelikle. Her ne kadar yaşlı bir kadro olmuş olsa da karşımızda milli takımımız da şundan vazgeçmiyor. Ya babam, İki tane aynı oyuncuyla çıkıyorsun. Hakan ve Orkun. Yani bunların ikisiyle aynı anda çıkamazsın ya. Olmaz ya. Bunu geçmişte Aykut Kocaman denedi. Takımın başından gitti. Daha o adam işe yaramasına rağmen yani Topal Josef muhabbetinde 2-6 numarayla çıktı. Ya bir tane arkaya dönecek oyuncun yok senin. Mesela İsmail'i niye oynatmazsın değil mi orada? Yani bu Kuntz mu neyse ona sesleniyorum. İsmail'i niye oynatmıyorsun? Mesela Orkun'u koydun ya da Hakan'ı koydun. Arkasına İsmail'i niye koymuyorsun? Hakan Inter'de kimle oynuyor? Hakan Inter'de geriye gelip top mu alıyor? Ya da adam mı eksiltiyor? Yok. Akıl dolu paslarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Arkasında Brozovic'ler, Barella'lar bunlar falan filan var değil mi? Yani o yüzden sen de oynatırken İsmail'i koyacaksın arkasına. Baba bu kadar basit yani. Yani onun yanına İsmail'i koyacaksın. En azından o arada bir köprü olsun. Yani ya da örnek veriyorum hani alma da o tip olarak söylüyorum. Ya Berkan tarzında oyuncu bile o maçta daha farklı olur. Yoksa gol yiyorsun. Yani çünkü savunma anlamını yapamıyorsun sen. Türkiye'de bu sıkıntı var. Umarım yine aynı şeyle çıkmaz. Yani sırf isim diye koyuyorsun. Mesela Çağlar'ı niye oynatıyorsun kardeşim sen? Çağlar kendi liginde top mu oynuyor? İsmi vardı. Böyle bir dünya yok baba ya. Bak adamlar Batshuayi'yi kesiyorlar. Belçika'da. O yüzden büyüyemiyoruz. O yüzden gelişemiyoruz. Türkiye-Hırvatistan maçında da 1-1 skor bekliyorum. İdeal tercihim 2-3 gol olmuş olacak. 1.76 orandan onu belirtmiş olayım babalar. Gürcistan kendi evinde Norveç'i ağırlıyordu. Zor bir maç bekliyorum. Özellikle Norveç adına zor bir maç bekliyorum. Herkes Norveç'in kazanına falan gidecektir diye düşünüyorum ama ben öyle tam tersi. Ben maç sonu 0 bekliyorum. Önce onu söyleyeyim 2.89 orandan. İdeal tercihim de 1-0 çifte şans olacak. Almak isteyenler 1.44 orandan değerlendirebilirler. Maç sonu 0'ında 2.89 oranı var idi. İskoçya kendi evinde İspanya'yı ağırlıyor. İspanya'yı biliyorsunuz. Güzel futbol oynuyorlar. Oyuncuları da iyi. Bazen abuk subuk hareketler yapabiliyorlar ama iyi gidiyorlar. WhatsApp kuponumuz da vardı. WhatsApp kuponumuz demişken şöyle şundan bahsedeyim değerli dostlar. Biliyorsunuz WhatsApp grubumuz var. Gruba örnek veriyorum, geldiniz. Atıyorum 800 lira bir kasanız var. Bu 1000 lira da olabilir, 10.000 lira da 20.000 lira da olabilir. Önemli değil. 800 lira bir kasanız var. Ben size bir tane kupon verdim. O kupona ne kadar atacağınızı ben söylüyorum. Ben size bir tane canlı maç verdim. O canlı maça ne kadar atacağınızı ben söylüyorum. Takip etmediğim maçları sizlere vermiyorum. Tanımadığım takımların maçlarını sizlere vermiyorum. Takip etmediğim, analizini yapmadığım kuponları sizlere vermiyorum. Yani kısacası şunu söyleyeyim. Takip ettiğimiz, tanıdığımız liglerden maçlarınızı veriyoruz, kuponlarınızı veriyoruz, canlı maçlarınızı veriyoruz. Aynı zamanda da kasanızı biz yönetiyoruz. Yani neye ne kadar atacağını da ben söylüyorum. Sen gidiyorsun oynuyorsun. Verdiğimiz bütün maçlar yasal iddaa üzerinden veriliyor. Oraya göre veriliyor. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Katılmak isterseniz yorumlar kısmına gelip sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkimiz var. Tıklayıp birebir bir iletişim kurabilirsiniz. Özellikle benimle. Sadece benimle kuruyorsunuz, onu söyleyeyim. Orada benim WhatsApp linkim var. Açıklama kısmında WhatsApp linkim var. Velev ki ulaşamadınız, yorumlar kısmına WhatsApp yazın. Ben size gerekli dönüşü sağlarım değerli dostlar. İdeal kuponumuza koyuyoruz İspanya'yı. Maç sonucu 2 diyeceğiz değerli dostlar. 1.50 orandan. Yine 2 gol bekliyorum ama İskoçlar dedim hani 1-0'a falan kilitlenir Carçurt. Maç sonucu 2 diyeceğim 1.50 orandan.
İsviçre kendi evinde İsrail'i ağırlıyordu değerli dostlar. Ben burada İsviçre'nin kazanacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Mesela bu maçta tek korkutan taraf benim. Ben burada oran bulmak için maç sonucu 1 ve 4.5 alt aldım. Bunun oranı 1.50 idi. Bazen oluyor ki İsrail gibi takımlar enteresan skorlara gebe olabiliyorlar. O yüzden hani biraz alırken dikkatli olmanızı tavsiye ederim bu maçta. Maç sonucu 1 ve 4.5 alt diyeceğiz. Bunun da oranı 1.50 idi. Bir sonraki karşılaşmamız Kosova kendi evinde Andorra'yı ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi baktığımız zaman dersin ki ya baba Kosova bunlar patates eder değil mi? Yani normal şartlarda Andorra kim falan filan. Öyle değil işte, bazen oluyor ki Türkiye milli takımı da sıkıntılar yaşıyor orada. Ben burada enteresan bir tahmine gideceğim. Tarafına marafına gitmeden 2-3 golüne gideceğim. 1.78 orandan. 2-3 gol diyeceğim değerli dostlar bu maça. Bakalım ne olacak? 2-0 mı 1-1 mi bitecek? Göreceğiz. Kosova Andorra maçına 2-3 gol dedik. Evet, milli takımlardaki son kuponumuzu tamamlama maçı. Biliyorsunuz ideal kuponumuzu tamamlayalım. 2.22'ye şunu bitirelim. Romanya kendi evinde Belarus'u ağırlıyor. Şimdi babalar burada ben şunu söyleyeyim. Yani 1-0 bitmezse içerideyiz. Onu söyleyeyim. Hani maç 1-0 bitmezse içerideyiz inşallah. Romanya'nın ben en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Umarım öyle yapar. İsterse 5 yesin. Ev sahibi 1.5 gol üstü diyeceğim 1.48 orandan. Bunu da ideal kuponumuzun yanına yazacağım. İspanya'nın yanına birleştirdiğimiz zaman 2.22 oran yapar değerlendirmek isterseniz. Hemen şöyle yapalım. Nelerden bahsettik sizlere onu söyleyelim değerli dostlar. Günün skor sorusunu sorduk. Türkiye-Hırvatistan maçının skor sorusunu sizlere ilettik. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dedik değerli dostlar. Aynı zamanda Galler-Letonya maçından bahsettik sizlere. Türkiye-Hırvatistan maçından bahsettik sizlere. Gürcistan-Norveç maçından bahsettik sizlere. İskoçya-İspanya maçından bahsettik ve ideal kuponumuza koyduk bu karşılaşmayı. İsviçre-İsrail maçından bahsettik sizlere. Kosova Andorra maçından bahsettik sizlere. Aynı zamanda da Romanya Belarus maçından bahsettik ve bu maçı da ideal kuponumuza koymuş olduk. Aynı zamanda dedik ki açıklama kısmında Telegram gruplarımızın linkleri var. Oralara katılmayı unutmayın dedik. Ve şunu söyledik. Çok emek veriyoruz gerçekten dedik. Burada pek fazla vaktinizi almamak için tahmin programı yapıyorum milli maçlarda biliyorsunuz. Normal lig maçlarının analizlerine de giriyoruz. Sizlerden ricamız lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bizim için çok değerli ve çok önemli bunlar. Özellikle saygı çerçevesi içerisinde görüşleriniz, yorumlarınız, destek yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız bizleri daha da mutlu edersiniz. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim babalar. Yani WhatsApp grubuyla ilgili çok soru alıyorum bazen. Her zaman yanıtlıyorum. Ne isterseniz o şekilde yanıtlıyorum. Değerlendirmek isterseniz dediğim gibi yani WhatsApp grubuna geldiğiniz zaman illa gelmek zorunda değilsiniz. Öyle %100 gel, araba ev kaza öyle bir şey yok. Bankosu yok bunun. Biz sade analizlerimizi yapıyoruz. Güvendiğimiz maçları çıkartıyoruz. Sizlere öneriyoruz. Baba al bunu bam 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 git diye. Ki çok da güzel gidiyoruz şükürler olsun. Burada anlatmaya kalksak şimdi zaten bir ton iş çıkar yine.
Ama güzel gidiyoruz, onu söyleyeyim. Grubumuza gelmek isterseniz, dediğim gibi grubumuza geldiğiniz zaman kuponlarınızı biz veriyoruz, canlı maçlarınızı biz veriyoruz. Neye ne kadar atacağınıza kadar en A'dan Z'ye biz söylüyoruz. Özelden yazdığınız yine ilgileniyoruz. Bu şekilde grubumuzda ücret bilgisi almak isterseniz, daha farklı sorularınız varsa dediğim gibi yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim var. Tıklayıp oraya gelebilirsiniz. Oradan bana sorularınızı sorabilirsiniz değerli dostlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olduğunuz için, videolarımızı beğendiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın değerli dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Umarım hepsi yazdığımız gibi gelir. Bir sonraki bülten büyük ihtimalle liglerle olacaktır. Cuma günü bülteniyle tekrar aranızda olmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.